Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu mühürsüz mektuplar olacak. E, mühürsüz mektupları beni uzun zamandır takip eden arkadaşlar biliyorlar zaten. E, ama yeni gelmiş, yeni e, tanışmış arkadaşlar varsa onlara da kısa bir açıklama yapmak isterim. Mühürsüz mektuplar benim uzun zamandır, e, yani <laughs> yıllardır diyelim, yazdığım mektuplar. E, bu mektupları e, burada ara ara gökyüzünün enerjisine en uygun e, olduğunu düşündüğüm mektupları ara ara burada paylaşıyorum. Peki mühürsüz mektuplar e, nedir? Kime yazılıyor derseniz <laughs> bunu bilmiyorum. Böyle siz ama şöyle değerlendirebilirsiniz. İç Aygül'den dış Aygül'e yazılan mektuplar gibi değerlendirebilirsiniz. Yani o anda gelen o akışla e, mecbur e, yani e, yaz, yazıyorum. Yani o öyle diyelim. E, o anda gelen akışla e, mektup yazıyorum. E, ve o mektupları e, böyle ara ara e, gökyüzüne uygun olan enerjileri, e, enerjiler olduğu zaman e, paylaşıyorum. Ay çok zor toparladım. <laughs> Niye böyle oldu kusura bakmayın ya. Böyle ara ara heyecanlanıyorum. O kadar video çektim ama hala heyecanlıyım. Böyle beni de böyle kabul edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Evet. Ne diyordum? E, neyse. E, mühürsüz mektuplar yazıyorum dostum. Siz de e, eğer bu mektupları e, böyle ara ara paylaşmamı istiyor iseniz, beğeniyor iseniz e, ve zira ben bu mektupları paylaşma sebebim böyle kolektif olarak şifalanmak. Kendi içimizde bazı eksikler varsa, e, e, ya bir şey olduğumuzdan değil, hani böyle birbirimizi şifalandırmak, öyle söyleyelim. Evet. E, eğer beğenirseniz ve bunun e, devam etmesini istiyor iseniz lütfen e, bunu beğendiğinizi e, belirtin. Devam etmemi belirtin. Bunu yorumlarınızla, beğeni yaparak, e, videoları paylaşarak bunu gösterebilirsiniz. Desteklerinizle bunu bana gösterebilirsiniz. Ben de bunun ne kadar beğenildiğini, e, yorumlarla desteklendiğini görürsem daha fazla e, mektupları paylaşma cesareti <laughs> edineceğim diye diyelim. Çünkü her birini paylaşmak zor. Bazılarını dönem dönem paylaşabilirim gibi geliyor. Evet. Bunları anlattıktan sonra e, evet yine kısa şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi bu mektuplar iç Aygül'den dış Aygül'e yazılan mektuplar gibi değerlendirebilirsiniz. E, ama bu mektupları kendi hayatınızı şifalandırmak adına da, kendi içinizdeki eksik parçalar varsa bunları da tamamlamak adına dinleyebilirsiniz. Ee, kanalımıza yine abone olmayı, pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Lütfen beğenilerinizi de eksik etmeyin. Şimdi mektubuma başlıyorum. Peki neden bu mektubu seçtim?
Dediğim gibi hep gökyüzünün enerjilerine uygun olan mektupları seçiyorum. Peki gökyüzünde ne vardı? Biliyorsunuz biz uzun zamandır Kuzey Ay düğümü Boğa'yı deneyimliyoruz ve artık bitirmek üzereyiz. Ve bu da bize aslında değerlerimizi ve değerli olanın ne olduğunu anlatmak istemişti ve bize değerlerimizi göstermişti. Bununla da kalmayıp sistem Jüpiter'i de Boğa'ya koyarak bunun e, ruhsal bilgisine de e, edinmemizi, bunun ruhsal bilgisi yani değerli olanın ruhsal bilgisini de edinmemiz için Jüpiter'i de Boğa'ya koydu. Bununla da yetinmedi, Satürn'ü de balığa getirdi ve tamamıyla iç ve ruhsal olarak asıl değerin ne olduğunu bize anlatacağı bir döneme girdik. Ve hazır Kuzey Ay düğümü Boğa'dayken, Jüpiter Boğa'dayken değerlerimizin ne olduğunu ve asıl değerin, asıl önemli olduğunu ne olduğunu anlamaya çalıştığımız dönemlerde iken ve Venüs Aslan'da iken ve onun da sonucunda yine Satürn'ün en önemli olan kısmı Satürn Balık'ta iken ve Balık'la yani Satürn'le Jüpiter birbirini böyle destekleyip el ele hareket ederken, bununla da kalmayıp Satürn Jüpiter'in burcunda hareket ederken, biliyorsunuz e, balığın klasik yöneticisi Jüpiter'dir ve Satürn balıkta hareket ederken ve birbirlerini de desteklerken açısal olarak ve daha da önemlisi Satürn retro iken artık bir iç sorgulamaya girmemizin önemli olduğu bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Tam da bu yüzden bu iç sorgulamalarınızın, değer konusundaki sorgulamalarınızı destekleyecek ve sizi bir anlamda şifalandıracağını düşündüğüm bir mektubu seçtim ve onu okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi mektubumuza başlayabiliriz. Bundan önce iki video daha çektim, çok kötü olduğu için e, sildim. Şimdi devam ediyorum. Bu üçüncü olacak ama inşallah bu sefer olur. Evet, hadi başlayalım. E, bu mektuplar ayrıca e, kimden geliyor? Basit Melodilerin bestecisinden geliyor. E, ve ben de onun e, bilgilerini size aktarıyorum diyelim. Evet. Sevgili kadim dostum, nasılsınız? Ne kadar da uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ne kadar da uzağız birbirimizden. Ne kadar da ayrı ufuklara bakıyor gözlerimiz. Halbuki mektuplarınız idi bizi birbirimize bağlayan. Mektuplarınız idi ruhuma dil olan. Mektuplarınız gecikiyor artık sevgili kadim dostum. Mektuplarınız hissizleşiyor. Çok mu meşgulsünüz? Çok mu dünya hayatına daldınız sevgili kadim dostum? Meşgaleleriniz tatlı muhabbetimizden daha mı önemli olmaya başladı? Kadim dostunuzu unuttunuz mu yoksa? Kalbiniz rotanızdan şaştı mı? Bir ahdimiz vardı, unuttunuz mu? Siz benim sevgili kadim dostum idiniz. Şimdi neredesiniz? Nerede hisleriniz? Nerede kelimeleriniz?
Halbuki ne kadar da çok anlatacağım şeyler vardı size. Herkesle her şeyi konuşmadığımı, konuşmak istemediğimi ve konuşmayacağımı bilmiyor musunuz? Sizi kadim dostum olarak seçmiştim. Herkesi prensiplerim gereği severim ama herkesle konuşmayacağımı, konuşamayacağımı hala anlamadınız mı? Ne kadar da nankörsünüz, ne kadar da vefasız. Uğraştığınız her ne ise tatlı muhabbetimizden daha mı tatmin etti sizi? Burada sizi beklediğimi, mektuplarınızı beklediğimi hiç mi hatırınıza getirmediniz? Hiç mi kalbinizde ince bir sızı hissetmediniz? Kadim dostum, kadim dostum benden mektup bekler. İki satır yazayım, hiç mi demediniz? Onca günleriniz içinde bir gününüzü de kadim dostunuza ayırmaya, bir gününüzü de kadim dostunuza mektup yazmaya hiç mi layık görmediniz? Ne kadar da nankörsünüz, ne kadar da vefasız. Halbuki ne kadar da çok anlatacağım şeyler vardı size. Ne kadar da nankörsünüz, ne kadar da vefasız. Hatırlıyor musunuz, bana bir çocukluk anınızı anlatmıştınız. Hani şu altın küpelerinizi çatıdan evinizin arkasındaki çöplüğe attığınız anınızı. Anımsadınız mı sevgili kadim dostum? Anımsamadınız mı yoksa? Anlatayım müsaadenizle. Şöyle yazmıştınız. Sevgili kadim dostum, ben küçükken takı takmayı hiç sevmiyordum. Hala da sevmiyorum ya, neyse. Ortanca ablamla ortak birçok noktamız vardı. Eğlence anlayışımız ve sevdiğimiz şeyler benzerdi. Ve dahi sevmediğimiz şeylerdi. İkimiz de takı takmaktan nefret ederdik. Hele ki boncuk küpe gibi. Af buyurun iğrenirdik. Tesbih bile tutamazdık. Ama işte kız çocuğu idik ya, illaki bir çift küpemiz olması gerekti annem için. Kadıncağız dişinden tırnağından arttırıp para biriktirmiş o vakitler. İkimiz için birer çift altın yaprak küpe almış. Sanıyorum ki ben altı yedi yaşlarındaydım o zamanlar. Annem bir akrabamıza kulağımızı deldirdi o gün. Çok ağlamıştım. Anneme göre çocuklar için özel bir hediyeydi. Belki de bir yatırım olarak değerlendirmişti. Açıkçası öz niyetini o an ve şu anda pek algılayamıyorum. Zira annem çok tutumlu bir kadındı. Biriktirmeyi, dişinden tırnağından arttırmayı çok iyi bilir, gelecek odaklı yaşayan hırslı bir kadındı. Ve tam da bu yüzden an içindeki günün keyfini ve hazzını hiçbir zaman yaşamadı. Geleceğin kaygısı yüzünden günün kıymetini hiç anlayamadı. Çalışkan, tutumlu, becerikli ve bence oldukça yetenekli, akıllı bir kadındı. Her neyse. Annem o gün kulağımızı deldirdi. Dediğim gibi belki bize hoş bir hediye vermekti maksadı. Bilemiyorum. Ama bizim kulağımıza takılan o birer çift altın yaprak küpe bize bir hediye değil, bir zulüm gibi gelmişti. Af buyurun, salya sümük ağladıktan sonra ablamla çatıya çıktık. Aslında bacaya. Biz İzmir'de baca derdik.
Birbirimize soran gözlerle bakıyorduk. Çok rahatsızdık. Küpeleri takmak istemiyorduk. Ne yapacağımızı da bilmiyorduk işin aslı. Ama o an tek isteğimiz bu küpelerden kulaklarımızı azat etmekti. Ablamın aklına bir fikir geldi. Dedi ki, Aygül, hadi küpeleri çıkarıp evin arkasındaki bahçeye atalım. Orası çok karışık, çöpler var, otlar var. Kimse de bulamaz. Biz de kurtulmuş oluruz. Tabii o an küçük beynimizle ve dahi ocağın havli ile yaşımızın da beynimiz gibi küçük olması vesilesiyle fikir çok cazip ve zekice gelmişti. Hemen küpeleri birbirimize yardım ederek çıkardık. İyi bir suç ortaklığıydı. Ve çatıdan evin arkasındaki bol otlu, bol çöplü bahçeye attık. Ve annemize de kaybettik diyecektik. Hiçbir şey olmamış gibi eve geri döndük. Annem ilk gün fark etmedi. Ama uyanık kadın ya, söz konusu altın küpeydi tabii ki. Baktı ki benim kulağımda küpe yok. Telaşlandı. Nerede diye sormaya başladı. Ben biraz korkmuştum. Ablama baktım. O bana işmar etti. Ondan güç olarak kaybettiğimi söyledim. Hemen ablama döndü. Baktı ki onda da yok. Aynı yalanı ablam da söyledi. Kaybettim dedi. Peki annem bunu yer mi? Yemedi. Ama biz o gün çok temiz bir azar yedik. Bizi sıkıştırınca itiraf ettik tabii. Altın küpeleri evin arkasındaki çöp dolu bahçeye attığımızı söyledik. Tabii o çöplükte annemin zoru ile altın küpeleri arayan yine bizdik. Yazdıklarınızı hatırladınız mı sevgili kadim dostum? Değerli olan altın küpeleri nasıl da gözünüzü kırpmadan çöplüğe attığınızı hatırladınız mı? Anınızı size hatırlatmak istedim. Belki unutmuşsunuzdur. Kadim dostunuzu unuttuğunuz gibi unutmuş olabilirsiniz. Zira mizacınızda nankörlük ve ahde vefasızlık bolca mevcut. Hatta bir ara bir mektubunuzda annenizin anlattığı bir olayı da aktarmıştınız, hatırlıyor musunuz? Hani şu altın bilezikleri oyuncak sanan kardeşiniz ve onun arkadaşı ile ilgili. Unuttunuz mu yoksa? Ah tabii, siz biraz unutkandınız öyle değil mi? Bilmez miyim? Anımsatayım müsaadenizle size. Şöyle yazmıştınız mektubunuzda. Sevgili kadim dostum, çocuklar ne kadar da oyun oynamayı, eğlenmeyi seviyor öyle değil mi? Oyun oynarken çoğu şeyin farkında olmuyorlar. O kadar her şeyden bir haberler ki ellerine pırlanta versen cam, cam sanıp atarlar. Hatta ben küçükken tam tersi avizelerdeki şekilli camları pırlanta sanırdım. Değeri az şeylere fazla değer atfetmek gibi kusurlarım hep vardı. Hatta annemin anlattığı bir anı aklıma geldi bak şimdi. Bir gün yengem küçük oğlu ile bize gelmiş. İsmi Fatma idi. Üvey yengemizdi. Fatma yenge derdik.
Annemle yengem sohbete dalmışlar. Hikayenin detaylarını tam hatırlayamıyorum gerçekten de. Annemin bilezikleri varmış. Bir yere saklamış sanırım. Kardeşim ve yengemin oğlu odada oyuncaklarıyla oynamaya başlamışlar. Nasıl oldu ise, nerede gördüler ise bir şekilde annemin iki bileziği bu iki çocuğun dikkatini çekmiş. Oyuncak sanıp oynamaya başlamışlar. Hatta diğer oyuncakları ile birleştirip oyun kurmuşlar. Altın bilezikler iki çocuğun oyuncağı olmuş o vakit. Sonra yengem eve gitmek için hazırlanınca hadi oğlum torla topla oyuncaklarına gidelim demiş. Yengemin küçük oğlu da altın bilezikleri oyuncak sanıp kendi oyuncaklarının arasında çantasına koymuş. Değerli altın bilezikler yengemin küçük oğlunun oyuncak poşetinin içinde bir kenara atılmış. Yine nasıl oldu ise annem bileziklerinin yerinde olmadığını fark etmiş. Sonra çocukların oyun oynadığı aklına gelince kardeşimi sorguya çekmiş. Kardeşim de iki tane savur, iki tane sarı yuvarlak şeyle oyun oynadık. Sonra o da o oyuncakları çantasına koyup götürdü demiş. O an annemin aklı gitmiş tabii. Koşa koşa yengemlere gitmiş. Sonra şükür ki çocuğun oyuncak poşetindeki iki bileziği bulmuşlar. Ya bu hikayenizi de hatırladınız mı sevgili kadim dostum? Değerli iki altın bileziğin iki küçük çocuğun eline geçince nasıl da değersiz bir oyuncağa dönüştüğünü hatırladınız mı? Anlattığınız hikayenizi size hatırlatmak isterim. Belki unutmuşsunuzdur. Kadim dostunuzu unuttuğunuz gibi unutmuş olabilirsiniz. Zira mizacınızda nankörlük ve ahde vefasızlık bolca mevcut. Görüyorsunuz ya sevgili kadim dostum, bir şeyin değerli olması da yetmiyor. Değerli olanın değerini layıkıyla bilen erdemli idraklere de ihtiyaç lazım geliyor. Değerli olanı çöp eden, yine değerli olanı oyuncağa çeviren iki insan tipi vardır dünyada sevgili kadim dostum. Birisi çocuklar, ikincisi cahillerdir. Bir değeri bir çocuğun eline verirseniz oyuncak sanar, oyun oynar, sıkılınca da bir kenara atar. İşin aslı çocukta kusur yoktur sevgili kadim dostum. Zira asla bilmiyordur değerli olanın ne olduğunu. Çocuk sadece eğlenmek istiyordur. Çocuk için her şey oyundan ve oyuncaktan ibarettir sevgili kadim dostum. Bir değeri bir cahilin eline verirseniz de değeri çöp etmiş olursunuz. Bir değeri bir cahilin eline verirseniz de değeri çöp etmiş olursunuz. Zira cahilin de tek derdi değer değil, o değerden edineceği egodur. Egosu için değerin değerini çöp etmekten asla bir rahatsızlık duymaz. Cahildir, bilmiyordur. Neyin değerli olduğunu, neyin değersiz olduğunu bilmiyordur.
Ve değer değerini değil, sahip olanı yüceltmek uğruna kendi değerini çöp eder. Değerinden düşer, düşürülür. Tıpkı değerli ilimlerin cahillerin elinde değersizleşip düşmesi gibi. Sevgili kadim dostum, değerli olanın değerini takdir edebiliyor musunuz? Meşgaleleriniz ile meşgul olurken sizden mektup bekleyen kadim dostunuzu iki satır mektup yazmaya layık bulmuyor musunuz? Asıl değerin ne olduğunu hala anlayamıyor musunuz? Yoksa mektubunuzda yazdığınız gibi değerli olmayan şeylere değer atfetmeye devam mı ediyorsunuz? Çok mu cahilsiniz yoksa hala çocuk mu? Kadim dostluğumuzu oyuncak mı yapacaksınız? Yoksa çöp mü? Ahde vefanız yok mu? Ne kadar da nankörsünüz, ne kadar da vefasız. Sevgili kadim dostum, değerlerinizin ne olduğunu ve onları nasıl takdir edeceğinizi ne zaman öğreneceksiniz? Değerlerinizi bir çocuk gibi oyuncak mı edeceksiniz? Ya da çocuklara oyuncak? Yoksa değerlerinizi çöp mü edeceksiniz? Bir cahil gibi değeri takdir etmeyi öğrenemeyecek misiniz? Sevgili kadim dostum, kadim bir dostluğumuz var biliyorsunuz. Hayatın yoğunluğu içinde yaşamınızı sürdürürken sizden mektup bekleyen dostunuzu ihmal mi edeceksiniz? Hayatınızdan vazgeçin demiyorum ki size. Meşgalelerinizi bırakın demiyorum ki. Diyorum ki asıl önemli olanı unutmayınız. Asıl değerli olanı unutmayınız. Asıl ihtiyacınız olanı unutmayınız. Asıl kalbiniz olanı unutmayınız. Asıl ruhunuz olanı unutmayınız. Asıl olanı unutmayınız. Sizden sadece bunu talep ediyorum. Asıl olan sizi unutmayınız. Mektubuma burada son verirken sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum sevgili kadim dostum. Kendinize çok iyi bakın ve gökyüzüne bakmayı, bol bol su içmeyi ihmal etmeyiniz lütfen. Sizin kadim dostunuz bir besteci. Basit melodilerin bestecisi. Evet, mektubumuz böyleydi. Gökyüzünün enerjilerine uygun olduğum bir mektup olduğunu düşündüğüm için bu mektubu paylaştım. Jüpiter Boğa, Kuzey Ay Boğa, Satürn Balık'ta ve Venüs Aslan'dayken değerlerimizin ne olduğunu, değerlerimizi nasıl takdir edeceğimizi umarım ben de dahil hepimiz çok daha iyi anladığımız bir süreçte oluruz. Kendimize, kendinize çok çok iyi bakın. Ee, yine dediğim gibi eğer beğeniyorsanız bundan sonra böyle ara ara gökyüzüne en uygun mektupları seçip okumayı e, düşünüyorum. Beğenirseniz bunu belirtirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Basit melodilerin bestecisinden hepinize sevgiler ve saygılar.